Gelin hanım, kalkma vakti, nikahınız kıyılacak, hadi.
Na, saat 11 olmuş. Tamam abla, kalktık. Günaydın.
Günaydın. Mahcup olduk Leyla ablaya da. Ben keşke salonda yataydım.
O da salona yatak serseydi.
Kara incirim. Artık beraberiz ha?
He. Çok şükür Allah'ıma.
O dediğin az gelir. Meryem seni sardım ya doya doya. Artık ölsem de gam yemem ha.
Doydum bana yani.
Kız. Sana doyulur mu kız? Koca bir hayat geçirsem ben gene doymam ki sağ.
Halim.